Windows'ta fan sesinin çıkmaması için, bilgisayarın daha performanslı çalışması için birkaç küçük ayarı yapmanız gerekmekte. Chrome ve Windows'ta bu ayarlara bakarsak basit ayarlar. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan güncelleştirme ve güvenlik kısmına girip güncelleştirmeleri belli bir süre ertelerseniz, örneğin yedi gün, on dört gün şeklinde otuz beş güne kadar erteleyebiliyorsunuz. Bu şekilde ertelerseniz sürekli güncellemeleri kontrol etmeyecek Windows'unuz ve fan sesini, bilgisayarın performansını engelleyecek kasılmaları engellersiniz. Diğer ayar Chrome'da yer almakta. Chrome'u açınca buradan ayarlar kısmına gidip gelişmiş kısmına bakıp sistem kısmından Google Chrome kapandığında arka plan uygulamaları çalıştırmaya devam eti kapalı duruma getiriyorsunuz. De kullanılabilir olduğunda donanım hızlandırmayı kullanıp bunu da kapalı konuma getirirseniz Chrome'da arka planda çalışmaya devam etmez. Ee, bilgisayar daha performanslı olur. Chrome'u daha performanslı kullanırsınız. Opera'da da benzer ayarlar vardı. Bakalım. Buradan tıklayıp tarayıcı ayarlarına git diyelim. Buradan arayalım. Arka plan. Site ayarları kısmına bakalım. Burada arka plan senkronizasyonu var. Bunu burada gördüğünüz gibi kapalı konuma getirseniz bilgisayarınız daha performanslı çalışır. Fan sesini duymazsınız. Mozilla'ya da bakarsak bakalım arka plan hizmetleri burada da var mı? Şurada gördüğünüz gibi güncelleştirmeyi yüklemek için arka plan hizmetlerini kullan. Bu da çok daha az bilgisayarınızı etkilemekte ama bunu da kapatırsanız Firefox'ta daha performanslı çalışacaktır. Bu şekilde ifade edelim.